Merhaba arkadaşlar. Şehirlerin fonksiyonları ve etki alanları örnek sorularla devam ediyoruz. Marsilya, Barcelona, Rotterdam gibi şehirlerin gelişmesinde aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi daha fazla etkili olmuştur? Şimdi bunlar liman kentleri ki liman kentlerinde sanayi, özellikle turizm gibi faktörlerin öne çıktığını biliyoruz. O yüzden doğru cevabımız burada C şıkkı olmakta. Evet, diğeri Almanya'nın en önemli kentlerinden biri olan Essen'in gelişmesinde en önemli etkeni sormuş. Ki bu alanda daha önce tabii daha da çoktu. Şu an o kadar fazla değil. Önemli demir ve kömür yataklarına sahip olması bu alanın daha önceki yıllarda gelişmesinde en büyük etkenlerden birisi olmuştur. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, diğer sorumuzda aşağıda verilen kentlerden hangisinin diğerlerinden daha geniş bir etki alanına sahip olduğu söylenebilir? Bunlar içerisinde arkadaşlar özellikle Roma'nın etkisi oldukça büyüktür ki küresel etkiye sahip alanlar arasında dikkate alınabilir. Tabii bu kısımda diğerleri daha çok bölgesel özellik de taşıyabiliyor. Antalya'nın turizm fonksiyonu tabii biraz daha öne çıkıyor. Bakü yine aynı şekilde, Jakarta, Tiran bunları da sayabiliyoruz ama Roma burada daha küresel ve etki alanı bunlara göre daha geniş olan bir kent olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, eşleştirme yaparsak hangisi dışarıda kalır demiş fonksiyonları eşleştirdiğimizde. Kudüs ki dini özelliği olan bir kenttir. Bunun yanında Oxford biliyorsunuz üniversite eğitimle ön plana çıkıyor. Tokyo özellikle teknoloji kısmında dikkate alabiliriz. Yine bankacılık tabii borsa kısmında ama New York özellikle bankacılık ve borsada daha da ön plana çıkıyor. Ama Şam'la ilgili burada bir özelliğin verilmediğini söyleyebiliriz. Tabii birden fazla fonksiyona sahip olabilir şehirler. Özellik olarak doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, diğer sorumuzda baktığımızda ekonomik faaliyetlerin gelişmiş olduğu bölgelerde şehirleşme oranı daha fazladır. Buna göre hangisinde şehirleşme oranının daha fazla olduğu söylenebilir. Şimdi burada özellik olarak dikkate aldığımızda ki Kuzey Amerika, bunun yanında Batı Avrupa sanayileşmenin, şehirleşmenin en fazla olduğu alanlardır. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, diğer sorumuzda aşağıdaki şehirlerin ekonomik yapıları düşünüldüğünde hangisinin diğerlerine göre daha az fonksiyona sahip olduğu söylenebilir demiş. Özellikle Paris moda, bunun dışında turizm bakımından oldukça önemli. Ki İstanbul yine turizm, sanayi, Ticaret bakımından önemli. New York zaten borsa, Wall Street biliyorsunuz. Bunun yanında özellikle sanayileşmiş bir alan. Pekin yine aynı şekilde ama Nairobi için aynı şeyi söylemek mümkün değil arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet, diğer sorumuzda eşleştirmeler yapılmış. Bunların kurulup gelişmesinde en fazla etkili olan fonksiyonlar verilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. Sydney idari değil arkadaşlar. Özellikle bu alanda baktığımızda Sydney'in turizm fonksiyonuyla ön plana çıktığını söylemek mümkün. Hamburg liman, Paris moda, Musul maden ki yeraltı kaynakları zengin, Mekke dini özellik taşıyor ya da gösteriyor. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet, diğer sorumuzda ise tarihte ilk kent yerleşmenin kurulduğu yerlerin ortak özellikleri dikkate alındığında özellikle bu alanlar arkadaşlar akarsulara yakın, su kaynaklarına yakın daha doğrusu, verimli tarım alanlarına yakın ve iklimin uygun olduğu alanlardır. O yüzden üçünün de burada doğru olduğunu söylemek mümkündür. Evet, diğer sorumuzda kentlerden hangisi uzun süre başkent olduğu için dünyanın başkenti olarak adlandırılmış? Dünyanın başkenti olarak adlandırılan yer Roma ki bilgi sorusu direkt bunu D şıkkı olarak söyledik. Evet, diğer sorumuzda yukarıda verilen şehrin gelişmesi üzerinde hangi fonksiyon diğerlerine göre daha fazla etkili olmuştur? Dicle Irmağı'nın yakında kurulmuş. Kuruluşunda günümüzde birçok medeniyetin hakimiyetine girmiş ve özellikle 1950'li yıllarda köy yerleşmesi olan kent 1957 yılında ilçe, 1990 yılında il olmuş. Günümüzde hızla gelişen ve büyüyen Batman'ın nüfusu 400 bini aşmıştır ki Batman yeraltı kaynakları bakımından zengin, özellikle de petrolü dikkate alıyoruz. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet, diğer sorumuzda hangileri ilk yerleşmelerin kurulduğu yerler arasındadır? Şimdi ilk yerleşmeler biliyorsunuz arkadaşlar su kaynaklarına yakın ve iklimin uygun olduğu alanlarda kuruluyor. Bu şekilde dikkate alınıyor diyebiliriz ki bunun yanında özellikle baktığımızda Mezopotamya, bunun yanında özellikle Mısır, yine Çin, Hindistan ve İnka biliyorsunuz, Aztek gibi medeniyetlerin kurulduğunu biliyoruz. Özellik olarak ilk yerleşmenin kurulduğu alanlar arasında Mısır medeniyeti, bunun yanında Çin medeniyeti bu verilen alanlar arasında dikkate alınabilir. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet, diğer sorumuzda şehirleşme oranı özellikle 1950'li yıllardan sonra hızla artmaya başlamış. Bu durumun ortaya çıkmasının temel nedenini soruyor ki şehirleşme özellikle sanayileşmeyle başladı arkadaşlar. Özellikle 1980'li yıllardan sonra ve sanayi gelişince ne oldu? Yani sanayi devrimi olunca birçok makine, birçok fabrikanın kurulması gibi faktörler etkili olmuş. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Size iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.